Evet, herkese hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Koyunları çıkardım. Bu içinden. Gün battı zaten, gün çok oldu batalı. Bayağı bir on dakika on beş dakika oldu gün batalı. Gün batası hiç elmedim, yayıldılar, gün battı. Biraz daha yayıldılar, çıkardım. Gidiyoruz Karabaş Bey, Pancar Hanım ve Paşa Bey'le. Yola devam. Üç silahşörlerle yola devam. Paşa'yı tasma taktım. Artık e, önümüzdeki hafta onu bağlamaya alıştırmam gerekiyor. İnce bir dört gün, beş gün, bir hafta bir boyundaki tasmaya alışsın. Şu an tasmayı biraz yadırgadı. Durmadan zaten kaşıyıp duruyor bu boynumdaki ne diye. O yüzden bir üç dört gün hemen bağlamaya alıştırmayacağım. Bir boyundaki tasmaya alışsın. Önce bir tasmaya alışsın. Ondan sonra bağlamaya alıştıracağım onu. Çok güzel. Ağır ağır gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. <laughs> Şu koç yeni kattık arkadaşlar. Ee, koyunların artık e, hamileliği ilerliyor gitgide. Aa, e, erkek kuzular gittiğini zaten söylemiştim yani azalttık erkek kuzuları biraz. Koçlardan da biri çıktı. Onun yerine bir tane koç geldi. Yani değiş tokuş gibisinden. Bir koç verdik, bir koç aldık. Ayrıyeten bir koç daha geldi ama o soğuktan gidecek. Çünkü koç sayısı bu sefer e, dört tane oluyor. Dört mü? Yok. Ha ha dört oluyor. Dört doğru. Dört oluyor. Dört tane olması gerek. Çünkü öyle mi rekabet artar. Çok kavga ederler. O yüzden koçların sayısını üçlü tutmamız lazım bizim. Üç tane koç. Bunların ikisi tamam. Bir de bir kabak erkek var. O koç olacak. Bir seneye yani o koçluk olarak ayrılacak erkeklerin arasından. Öteki demin videoda gördüğünüz nerede? Ha şu, ha şu giden bıtırakka abla, e, bıtırakka beyefendi. Her yere bıtırak. Yani o şey olacak. Lan! Şşt! Ya işte bak. Bu sorun. Bu bir sorun. Şşt! Şşt! Oraya girmeyecektin. Allah'ım yarabbim ya. Sinir ediyor mal beni. Hemen yaprak dökülen yere giriyor. İlle gazeli yiyecek. Gibi seniz olmuyor sanki. Allah'tan hemen çevirdim. İnşallah bıtırak almamışlardı. Bıtırak kaylardı ama gene de olsun. Girmesinler. Her gazel dökülen yere varıyor koyun ya. Burası da budanmış. Gazel gayet tatlı geliyor.
Ama yemeyecek. Yememeleri gerek. Yeme, yemeğe girdiler bu tarafa kalıyorlar. Ondan sonra bir dünya sıkıntı. Şşş. Ya orada da onu mu yiyorsunuz ya? Of. Şşş. Şşş. Beş sekiz. Karabaş kuzu, beyaz koyun, karagöz koyun. Benim boncuk kulağından biri. Boynuzlu koyun, beyaz koyun. Koca kulaklı boynuzu kanayan. Geyik, yo, o geyik boynuz demiş bir şey. Hmm, beyaz koyunlardan biri. Karabaş koyun, karabaş kuzu. Tamam. Ne hepsi burada. Şimdi zaten gün battı yani. Çoraklı hiç eğleşmeyeceğiz. Şimdi gün battı zaten. O yüzden koyunları biraz geç çıkardım ki çorağa çıktığımız zaman beni sorun sıkıntı çıkartmasınlar. Hemen çıktığımızda direkt gidelim. Suyu içsinler, oradan ağır ağır eve yol alalım. Yol alalım diye. O yüzden biraz geç çıkardım bağ arasını. Ya koca kulaklı yürü ya. İni iman edip de ürkme. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Karabaşımın hoşuna gidiyor. Sabahtan akşama böyle neredeyse biz de sayılır. Ben bir yer eve gittim öğlenleyin. Öğleden sonra saat iki buçuk, üç gibi. Tabii saat dörtte geriye koyunun günü geldim. Bir saat, bir buçuk saat evde dinlendim. Ekmek yedim, çayımı içtim. Biraz dinlendim. O ara eve giderken Karabaş kendimle bir götürdüm. Ya şu, o neden? O da babam bağ, koyunlu bağırasın gittiğinde e, koyunları mı bakacak, Karabaşı mı göz kulak olacak? O yüzden yani hem hem koyunlara bakıp hem Karabaş'a göz kulak olamaz babam. O yüzden giderken kendimle bir götürdüm ama geriye gelirken gene kendimle bir getirdim. Biraz daha büyüse gün boyu anasının kıyını bırakacağım da işte daha onu var anasıyla sabahta akşam kalmasın dava yani. Ama böyle sabahleyin çıktı yani. İki saat eve gitti tamam. İki saat hava yok eve gitti ben de bir. Ben giderken götürdüm. Geri gelirken getirdim. Neredeyse ben e, sabah on birden saat iki buçuk neredeyse üç saat, üç buçuk saat koyunun kıyındaydı. Dörtte geriye gelsek, dörtte geriye geldik. Beş saat altı yani üç, dört, üç buçuk, dört, altı, altı saattir işte bizle birlikte hemen hemen. Koyun altı saattir ev, evin evde değil. altı saattir koyun yayılmakta. Yani altı, altı buçuk saattir koyun yayılmakta. Yani o da bizle birlikteydi. Kıçı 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 kıçı.
Kıçı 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 kıçı. Öğrenecek daha inşallah. Daha inşallah öğrenecek. Hala arkada kaldığında ara sıra bağırıyor. O kadarlık olacak gari. Ya şu parlaklığı bir ayarlayamadım ya. <coughs> Gel Karabaş gel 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 eşek sıpası gel. Hayt tam da var köpeği. Eşek sıpası. Tam da var köpeği. Hı, Panzer'e şuraya indik ya, o hiç durmaz. O gidelim Allah gider. Sen buraya gel. Küçük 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 küçük. Gel gel gel. Ya. Neyse aman ne bekleyeceğiz, doğru. Siz haklısınız. Koyunlar beklemiyor ki. Ben neyi bekleyeyim? Hı. Ben koyunlar demin geliyorlar diye bekliyordum da tamam. Beklemeye gerek yok. <laughs> Paşa bunlar bizi sattı gidiyor anaoğul. Anaoğul bunlar bizi bıraktı gidiyor paşa. Küçük küçük küçük. Ben hem enik için hem ee, sabah kuzuyu kaçırdım dedim ya, hem onun için gerçekten çok yorucu ve sıcak bir gündü. Yarın Allah kerim. Bakalım yarın neler bekliyor bizi, neler olacak, neler bitecek. Gel buraya, gel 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 gel. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Ha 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 ha. Küçük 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 küçük. Gel buraya gel. Gel gel. Ha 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 ha. Küçük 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 küçük. Ya çok önden gidiyor. Gerçekten çok fazla önden gidiyor. Gel. Küçük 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 küçük. Şöyle. Ha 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 ha. Karabaşı bak, karabaşı. Tipe bak tipe. Şerefsiz. Ay diken tasması da yakıştı eşek sıpasının. Ya çoban köpeklerinde hep zaten diken tasma olur arkadaşlar. Başka çoban köpekleri kavga ederken yara alırlarsa bile kendileri yara veremezler, veremezler, veremezler bile dikenleri onları korur. Yani başka çoban köpekleri kavga ederken ayrıca onların diken tasmaları varsa onlar bunları bir yerlerine batırdıklarında karşıdaki sürü köpeklerin dikenleri bunları bir yerlerine battığında bunların boyundaki diken de onlara batsın ki onlar da aynı şekilde haksızlık olmasın yani. Ya bu tüm çoban köpeklerinde, sürüye giden sürü köpeklerinde hep böyledir bu. Hepsinde dikenli tasma, çengel vardır. Hep böyledir yani. Karşılarında bir tilki, tilki neyse de çakal, e, domuz, kurt çıktıklarında boyunlarını korumak için.
Ya şu telefon, ya şu, ya neden acaba hep çok merak ediyorum. Hep videodayken arayan oluyor beni. Ben çözebilmiş değilim bu işi. Ben hep videodayken illaki biri arıyor ya arkadaş. Video, videoya girmeden önce arasanız olmuyor mu beni? Allah Allah. Hep videodayken biri arıyor ya. Ya anam arıyor, ya babam arıyor, ya dayım arıyor, ya ba- başka biri arıyor. Ya arkadaş şu videodayken aramayın beni, aramayın, aramayın. Videodayız. Allah Allah. Üf, sinir oldum ya. Başka zaman olsa on yıl arala. Ya hep benim video çekeceğim zamanı mı bekliyorsunuz aramak için ya? Böyle bir tesadüf olabilir mi ya? Böyle bir tesadüf olabilir mi ya? Sanki arayacak başka zaman bulamadılar. Hep video çektiğim zaman arıyorlar. Kim olursa yani kimse fark etmiyor. Herkes aynı. Allah, neredeyse ayağım takılıp düşüyordum. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitireyim. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.